Merhaba herkese. Bugün Ankara'da her perşembe günü kurulan büyük Sıhhiye pazarındayız. Burada ikinci el antika ürünler bulabileceğiniz gibi her markanın da aynı zamanda bütün ihraç mağazası, bütün ev eşyaları vesaire her şeyi bulabileceğiniz bir büyük bir pazar burası. Her perşembe kuruluyor burada pazar. Ve yaklaşık binlerce kişi geliyor. Sabah erken saatlerde gelirseniz de en iyi ürünlere ulaşabilirsiniz. Biraz sonra size antika ürünleri, ikinci el ürünlerini de bulabileceğiniz, ucuza şeyleri bulabileceğiniz şeyleri de göstereceğim size. Devamı için biraz sonra tekrar sizle olacağım. İyi günler. Pazarı tam bu taraftan başlıyor. Buradan böyle içeri doğru gidiyorsunuz. Burada bakır vesaire ürünler de mevcut. Buradan satın alabilirsiniz. Örnek olarak bir tane vazonun fiyatını soralım. Kolay gelsin abi. Erzincan işi değil mi bu? Ne kadar acaba fiyatı bunun?
300 o.
300 lira.
Şunlar ne kadar? O da 100 lira.
Örnek olarak böyle söyleyeyim. 300 liraymış Erzincan işi bir bakır.
2000 lira da bir şey yaparım. Bir şey yaparım ama.
Böyle. Daha fazlası için de takipte kalın.